3 gün süren uzman şoförler eğitimimizde filo müşterilerimizin eğitim sorumlularına ve baş şoförlerine eğitimler düzenledik. Katılımcılar ilk geldikleri zaman kendilerini birinci sürüşe aldık ve bizim belirlediğimiz güzergahta tamamen kendi bilgileriyle araç kullanmalarını bekledik ve araçtan verileri aldık. Akabinde ise kendilerini teorik derse aldık ve sonrasında ise ikinci sürüşe çıkarak anlattıklarımızı sahada uygulamalarını bekledik. Günün sonuna baktığımızda ise gerçek anlamda %10'a varan yakıt tasarrufunu sağlamış olduk.
Bugünkü eğitim çok faydalı bir eğitim oldu. Başarılı geçtiğini düşünüyorum. Dolayısıyla eğitim bana bir şeyler kattı. Eksiklerimiz varmış, onu fark ettik.
Tempomatı kullanmıyorduk mesela. Tempomatın ne kadar faydalı olduğunu gördük. Hem güvenli sürüş hem de yakıt tasarrufu olduğunu gördük.
Artık geçmişte kaldı o. Tapagaz kullanım, verimsiz sürüş. En önemlisi de sürücü güvenliğini riske atarak kullanım günümüz sürüş felsefesine tamamıyla aykırı olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Önceleri tempomata karşıydım. Ama şimdi kullandım. Sistem çok güzel. Çok rahat. Yani araç kendine yoluna göre ayarlıyor. Yani sürücü sadece direksiyon tutuyor. Yani sistem çok güzel. Aynalar da güzel. Yani sollama esnasında çizgilerin çıkması, aracın mesafesini göstermesi, daha net göstermesi, yani içeride olması güzel aynalarında.
Mesela şu AdBlue olayını ben gruba yazdım mesela, şuradan aşağı düşürmeyeceğim bundan sonra.
Hem uygulamalı hem anlatımlı bir eğitim oldu. Uygulama olması çok güzel. Sabah yaptığınla eğitimden sonra yaptığın arasındaki farkı kendin de görüyorsun.
Hocalarımıza bir şey desek izah ediliyor, anlamadım bir daha sor diyorlar. Ama ben şu an gerçekten az çok şeyi kafaya yazdım ama gelen şoförlere de bak böyle yapın, böyle yapın, hele yeni arabalarda diyebileceğim artık yani.
Şoförlerin alışkanlıklarını değiştirmek istiyoruz. Bununla beraber araçların yeni teknolojilerini kullanmaları durumunda elde ettikleri kazanımları onlara göstermiş oluyoruz. Yeteneklerden bağımsız sürücüler mevcut teknolojileri kullanarak daha fazla yakıt ekonomisi sağlamış oluyorlar.
Uzman şoförler eğitimi ile ilgili amacımız aslında sahada bulunan tüm şoför arkadaşlara aynı bilgileri ulaştırabilmek. Elde ettiğimiz sonuçlar gerçekten çok umut verici oldu. Beklediğimiz gibi çıktı. Bu nedenle de bu eğitimlerin devamının geleceğini söyleyebiliriz.